Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Steam kış indirimlerine bakıyoruz. Evet. Ee, yirmi iki Aralık beş Ocak tarihi arasında saat yirmi bire kadar Steam indirimleri dönüyor. E, hatta Epic Games'e de dönebiliyor. Şimdi sıra sıra bakalım isterseniz. E, şuna tıklayarak hızlıca e, girelim. Şöyle bakalım. Giremedik, tamam, neyse. Evet. Hızlıca tekrardan yine indirimlere bakalım. Şimdi kaç para bütçeniz bilmiyorum ama bütçeniz, eğer ben bütçeyi yüz dolar hesaplayalım. yüz dolar bütçenize ne alabileceğinizi direkt hızlıca göstereceğim arkadaşlar. Alacağınız ilk oyun arkadaşlar, bence almanız gereken ilk oyun. Hatta S X sitesine bakabilirsek. Ee, şimdi zamanınızı ve hayatı şey hayatta kalmayı çok seviyorsanız veya zamanınızı çok seviyorsanız, zaman harcamayı çok severseniz açık dünyalı hayatta kalma zombi oyunu Project Zomboid alabilirsiniz. Burada hesap makinesinden hızlıca yüz liraya geçmeyecek bir e, size hatta yapacağım. E, yirmi bir lira. Hatta almayabilirsiniz bunu çünkü e, daha ucuza alabilirsiniz. Hızlıca aldık diyelim. Tamam mı? Ark Survival eğer bilgisayarınız destekliyorsa Ark Survival'ı da alabilirsiniz. Bu da saatlerinizi zamanınızı ayırabileceğiniz bir oyun. sekiz lira. Gayet makul bir fiyat. Dur lan, yanlış yazdık. Dur bakayım. Evet, tam yirmi dokuz lira oluyor. E, yirmi bir liraydı, tamam. Sonra dediniz ki başka ne alabilirim? Şimdi e, hızlıca bakıyoruz istediğim oyunlara. Şimdi kaç para? dokuz lira. Alınmaz. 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 O kadar pahalı. Şey dört lira falan olsaydı alınabilirdi. Ama dokuz lira da hala makul bir fiyat bence. E, Türkiye şartlarına göre. Şimdi yirmi dokuz liraya iki oyun aldık arkadaşlar. Tamam mı? Ne almıştık? Unuttum. E, Project Zomboid aldık. Bir de şey aldık. Ark Survival aldık. Bu ikisi saatlerinizi göme, saatlerinizi gömebileceğiniz oyunlardan birisidir. Sonra dediniz ki başka oyunlar arayacağım dediniz. Şimdi düş baktınız baktınız. Şimdi bakıyorsunuz. Şimdi dört liraya bu arada bunu da alabilirsiniz. Bu da güzel ama yani çok da şu an tesvir ettiğim bir şey değil. yirmi altı şeyler var arkadaşlar. yirmi altıya tıklıyorsunuz. on altıya tıklamayın. on altılar genellikle düşük olur. Şimdi Dying Light alabilirsiniz. Dying Light yirmi lira. Gayet güzel bir fiyat. Tamam, ben size en ucuz The Forest alabilirsiniz. The Forest yedi lira. Hadi yedi liraya The Forest ekleyelim. otuz altı lira. Çok fazla yüksek yüksek fiyatlar biçmeyeceğim. E, tabi isteyip tamam hadi sizi sizi de kırmıyorum. Ama sizi kırmak istemiyorum diyecektim ama Dying Light şey zombi oyunları indirdik. Dedi ki Project Zomboid yerine şey alabilirsiniz. E, Dying Light o da çok güzel oyunlardan birisi. Hatta serisini çekebil çekiyorum, onu da izleyip görebilirsiniz. E, sonra baktınız baktınız ne alabilirim diye düşündünüz. E, Splanist alabilirsiniz. Bu da güzel bir oyun. E, on yedi lira. Hatta bunu köşeye koyalım, hatta on yedi lirayı ekleyelim, elli üç lira. Güzel oyun. Şu an bir sürü oyun aldık resmen. Sonra baktınız Seven Days to Die. Bu da çok güzel, dokuz liraya değecek bir oyun. altmış iki lira alındı. Bak bak alıyoruz. Bir sürü oyun alıyoruz. Bu da zombili oyun. Zombili oyun. Bu sefer zombili oyunlar çok seçtim ha. Evet, dolaşıyoruz, bakıyoruz.
E, aşağı ediyoruz. Bakalım. E, Black Mesa eğer ki Half-Life oynamayı düşünüyorsanız alabilirsiniz. Ama eklemeyeceğim. Ben almak alırdım ama şu an param yok, o yüzden almayacağım. Bunu ekleyebilirsiniz. Bu da çok güzel. Yani Black Mesa. Bakalım bakalım aşağı inelim. Güzel oyun ama bu fiyata değecek bir oyun değil. Goat Simulator eğlenmelik güzel oyunlardandır. üç lira bence zamanınızı ayırabileceğiniz bir oyundur. üç lira altmış beş lira güzel oyun. Güzel paketleme yaptık. Devam ediyoruz. E, Hello Neighbor. E, merhaba komşuyu da alabilirsiniz. E, on iki lira. Tabii ki şu an eklemeyeceğim. Evet. Forager. Forager çok güzel bir oyun vardı. on bin liraya değebilecek bir oyun bu. Bence değebilir. Güzel oyunlardandır. Alabilirsiniz yani. Zamanınızı değiştirir. on iki liraya mıydı? Kaç paraydı bakalım. on iki lira. Hmm. on, on bin liraymış. on bin liraya ekleyelim şuraya. yetmiş altı lira. Şu an güzel oyunlar ekledik. Durun şöyle bir e, şey yapıyoruz. yüz liraya açmayacak oyun. E, tabi bunu siz kendiniz şekillendirebilirsiniz. Kaç para varsa ona göre e, oylarınızı şaşıp oynayabilirsiniz. İstediğiniz tabi. Yani şimdi zombili hayatta kalma oyunu istiyorsanız zombili hayatta kalma oyunlarına bakabilirsiniz. Daha, daha farklı şeylere bakabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz yine. Hızlıca e, inelim aşağı bakalım. Hmm. The Stanley Parable on iki lira edecek gibi değil. sekiz lira falan olsa alınır. Ama yine de on iki lira gayet makul bir fiyat. Sıradaki oyunumuza bakalım. Bakalım inelim aşağı. <coughs> Evet. Incredibox bu çok güzel bir oyun. Ee, şarkı yaptınız. Gayet, gayet güzel şarkılar yapabileceğiniz oyunlarda. üç liraya bence alınabilir. Ee, dur. yetmiş dokuz lira mı oldu? yetmiş dokuz lira oldu. yetmiş dokuz liraya şu an aldık. Gayet güzel bir şey. Yani şarkı falan yaptınız. Gayet eğlenceli bir şey. Ben çok seviyordum bunu. Hatta internet sitesi de vardı ücretsiz. Belirli ücretsizleri oynayabiliriz. Gayet güzeldi yani. Aşağı inmeye devam ediyoruz. Bakalım başka neler var. Tabii ki oyunda e, şekli size size bağlı. Tabii burada çok detaylı bakmanız gerekiyor. Ben size sadece kulaktan hızlıca gösterebileceğim şeyleri göstereceğim. Poly Island e, iki lira. Bu sanki bir şey ya, bu bir şey andırıyordu bu arada. Bu da alınabilir yani eğer ki çok oyuncu istiyorsanız iki liraya bence alınabilir. seksen bir lira yaptık. Güzel. Bu ne? Polis Simulator törü. Çok garip. Alınmaz. altmış yedi kuruş olsa alınabilir ama yani boşu boşuna Steam değer kaplar. Hızlıca gidelim. Border yani alınmaz. Alırsanız Papers Please alın, o daha güzel. Aşağı inelim biraz daha.
sekiz bit. Bu çok güzel bir oyun bu arada. Ee, ama sunucular ölmediği zaman çok güzel bir oyundu. Ee, çok güzel bir oyun, harika bir oyun ama e, şeyleri öldükleri için şu an çok şey bir oyun yani. E, girilmesi tavsiye edilmez bir oyun. O yüzden şu an şey değil. Happy Room yani alınabilir, beş lira bence gayet makul bir fiyat. Böyle aksiyon yaptınız, belirli bir süre yaptınız. beş liraya hadi bunu da ekleyelim sizin için. beş lira ekle, seksen altı lira yaptık. seksen altı liraya hala güzel oyunlar aldık bu arada. Bir sürü oyunlar aldık. Hızlıca aşağı inelim. Hatta direkt size size oyun önereyim. Ee, bakalım size Paper Please. dokuz lira. Ee, Paper Please'i bilen vardır. Bilmeyen yoksa da güzel bir oyun. Ee, bir biz bir şey müdürüyüz. İsmi neydi ya? İşte sınır müdürüyüz. Sınır müdürü de şey yapıyoruz. dokuz lira bence gayet güzel bir uygulama. Ee, bir de upgrade geliyormuş yakında. Onu alabilirsiniz. Param olsa alsam dedim diyebilirim ama param yok. E, dokuz liraya eklemeyeceğim ama ekleyeyim sizin için ama sonra şu, şu an eklemeyeceğim. Bali. Evet, Bali alabilirsiniz. Direkt Bully alabilirsiniz. Bully. Bully kaç para? sekiz lira arkadaşlar. sekiz lira. doksan dört lira. Şu an doksan dört liraya tamamladık. Ee, G T A serilerine bakalım. Hadi sizi kırmayalım. G T A San yazalım bakalım. Dur. Grand Theft. La G T A G T A San yok değil mi? Ya da G T A Vice. Evet, bunlar yok. Neyse. Ee, bunu alabilirsiniz. Bir de yanında dediğim gibi Paper Please alırsanız e, zamanınızı su gibi geçecek oyunlardandır. E, lan kaçtaydık lan biz? doksan mı? doksan doksan dörtteydik galiba. Ya Allah'ım, hesap makinesi bozuldu. Durun bir saniye bakacağım. E, doksan dörtteydik. Sonra şöyle bir hesap makinesi tekrar açalım. Çünkü bozuldu hesap makinesi. doksan dört artı dokuz yüz üç lira. E tabi burada e, dediğim gibi birkaç oyunu kısabilirsiniz. İsteğe bağlı oyunlar yapabilirsiniz. Her oyun bu arada indirime girmiş. Size tavsiye ederim. Fiyat e, yüz, size yüz liraya gerçekten gayet güzel bir şey yaptı. Paper Please, Bali. E, sonra ne yaptık, ne aldık size? Project Zomboid isteğe bağlı tabi The Witcher da alabilirsiniz. E, Ark, Ark Survival aldık size sonra. E, yüz liraya bak tamamladığımız oyun. Yani şu an Steam kütüphaneniz doldu resmen. Sonra yirmi lira altı ürünlere girdik. yirmi lira altı ürünlere girdik. Şöyle bir.
Sonra e, Dying Light alabilirsiniz dedim ama Dying Light'ı eklemedik galiba. The, The Forest ekledik mi bilmiyorum. İşte eklediklerimizi ekledik gerçekten. Alabileceğiniz oyunların hepsi gösterdim. Gerçekten alın, her şey ucuz yani. Yani bu fiyata bulamazsınız. İleriden bu fiyatlar artık görebileceğimiz fiyatlar olacak. Bunu size söyleyeyim. Ee, evet bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.